Bir ekmeğin hikayesi arkadaşlar. Biz buraya şimdi ekmeklerimizi topladık. Ne yapalım, mamamız yoktu. Böreklerimizi topladık. Elimizdeki birkaç paket mamayla geldik. Şimdi lokmaları veriyoruz. Belki sizin için bir anlamı yok ama bu çocuklar için bu lokma. Şimdi bu lokmaları vereceğiz. Şatafatlı dünyadan, kuzey ormanlarından o dünyaya selamlar. Şimdi lokmaya Bismillah. Gel, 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 gel. Şu lokmanın hakkı için arkadaşlar. O şatafatlı dünyalarınızdan orman çocuklarının selamı var ve hiç mamamız kalmadı. Şu lokmaya muhtaç canlar var arkadaşlar. Şu yemeği görüyorsunuz nasıl yediklerini.